Merhaba arkadaşlar. Sınıf öğretmenliği, beden eğitimi ve oyun dersinde ve beden eğitimi oyun dersinin öğretimiyle ilgili yine beraberiz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Beden eğitimi ve oyun dersi ifadesi 2018 programında değişti. Böyle söyleniyor. Daha önceden bunun adı fiziki etkinlikler ve oyun dersiydi. Artık böyle ifade ediliyor. Aynı şeydir. Kazanımlar da değişmemiştir. Yani sadece isim değişmiştir. Kazanımlar değişmemiştir derken eski programa göre değişmiştir. İsmi değişince kazanımlar değişmemiştir demek istedim. Şimdi nedir bu ders? Ne ifade ediyor? Ne sorular çıkıyor? Bir görelim. Oyun ve fiziki etkinlikler dersi eski adıyla bu yeni adıyla beden eğitimi ve oyun dersi. İlk olarak 2012'de hazırlanmış ve uygulamaya konulmuş. 2018'de adı değişmiştir biraz önce söylediğimiz gibi. Bu uygulama 2012-2013 döneminde birinci sınıflarda başlatılmıştır. İlerleyen yıllarda 2, 3, 4. sınıflara kademeli geçiş yapılmıştır. 2012 programında FEK kartları, yani fiziksel etkinlik kartları, oyun oynuyorum derleme kitapçığı yanı sıra hazırlanmıştır diyor. Bu FEK kartları, mor kartlar ve sarı kartlar yeni programda 2018'de de var. Ne olduklarını anlatacağım. FEK kartlarında oyunlar yer almaktadır. Kartlarda öğretmene yönelik açıklamalar vardır. Kartlarda önerilen oyunlar sınıfta, bahçede, salonda oynanabilir niteliktedir. Kartlarda engelli öğrencilerin de oynayabileceği oyunlar vardır. Tabii her oyun engelli öğrenciye göre değildir. Ama engelli öğrencinin de katılabileceği oyunlar tanımlanmıştır. Ayrı bazı oyunlarda da engelli öğrencilerin katılabilmesi için oyunun bazı modlarının nasıl değişeceği de vurgulanmıştır. FEK kartlarına fiziki etkinliklerin yanı sıra ulusal ve evrensel oyunlara da yer verilmiştir. Devam edelim. Şimdi FEK kartlarına geçmeden önce eğer oradan başlasaydık üst çatı havada kalacaktı. İlk önce şunu görmek lazım. 37. slaytımızdayız. 2018 programının öğrenme alanlarını anlamak lazım. 2018 programının öğrenme alanları ilk önce ikiye ayrılıyor. Hareket yetkinliği ve aktif ve sağlıklı hayat şeklinde. Hareket yetkinliği 3 alt öğrenme alanından oluşuyor. Hareket becerileri, hareket kavramları ve ilkeleri, hareket stratejileri ve taktikleri. Aktif ve sağlıklı hayat yine kendi içinde 3 alt öğrenme alanından oluşuyor. Düzenli fiziksel etkinlik, fiziksel etkinlik kavramı, ilkeleri ve hayat becerileri. Üçüncü alt öğrenme alanı ise kültürel birikimimiz ve değerlerimiz. Devam edelim.
Şimdi 2018 programında beden eğitimi ve oyun dersi öğretim programında alana özgü beceriler tanımlanmış. Bu beceriler dayanıklılık, çabukluk, esneklik, hareketlilik, koordinasyon, kuvvet ve ritim. Devam. Şimdi özel amaçlar eski dilde, eski programda genel hedefler diyordu. Şimdi yeni 2018 programında özel amaçlar diyor. Burada birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü sınıfların tümü için vurgulanmış özel ortak amaçlar vardır. Ne diyor? 1. Temel ve birleştirilmiş hareket becerilerinin özgüvenle kullanır. 2. Hareket becerileri kavramlarını kullanır. Şimdi hareketi yapmakla kavramı kullanmayı ayırmış. Neden? Çok basit bir mantığı var. Mesela kartvil nedir bilmek, hareket kavramlarını bilmektir. Hızlan deyince, tempoyu yavaşlat deyince ne demek olduğunu bilmek, kavramı bilmektir. Ama bunu uygulamak birinci öncülde, bilişsel tarafını algılamakta ikinci kazanımda ya da ikinci maddede söylenmiş diyebiliriz. 3. Oyun ve hareket stratejilerini kullanır. 4. Oyun ve fiziki etkinlik ilkelerini uygular. 5. Oyun ve fiziki etkinliklere istekle düzenli katılır. 6. Geleneksel oyunları tanır, uygular. Bayram, kutlama törenlere istekle katılır. 7. Kendini tanıma, bireysel sorumluluk, kendine güven ve zaman yönetimi becerilerini geliştirir. 8. İletişim becerileri, işbirliği, adil oyun yani fair play de denmiş programda parantez içinde İngilizcesi. Sosyal sorumluluk, liderlik, doğaya duyarlılık ve farklılıklara saygı becerilerini geliştirir diyor. Devam edelim. <clears throat> Bir de 2018 programında dikkat edilmesi gereken hususlar diyor. Tabii bunları maddeler halinde yazmamış, düz yazı olarak yazmış. Ben maddeleştirdim bunu daha kolay anlaşılsın diye. Bir diyor, okula özgü uygulamalar yapılabilir diyor. Yani her okul aynı oyunları oynamak, aynı etkinlikleri yapmak zorunda değil diyor. Oyun mesela okulun fiziki planlaması, futbol sahası olup olmadığı, bahçenin ne kadar olduğu gibi şeyler bunu belirler diyor. 2. Diğer derslerle ve günlük yaşamla ilişkilendirme önemsenmeli diyor. 3. Paydaş rol ve sorumlulukları işbirliği önemsenmeli diyor. Bu dersin yapısı oyun yoluyla öğretim temellidir diyor. 5. Öğrencilerin gelişimi bir bütün olarak ele alınmalıdır. 6. Süreç ağırlıklıdır. 7. Gelişimsel ve sarmal yapıdadır. 8. Esnek yapıdadır. 9. Temalar, konular istenilen kazanıma ulaşmada araçtır. 10. Yenilikçi, eleştirel, yansıtıcı düşünme ön plandadır. 11. Tüm öğrencilerin katılımı önemlidir. Bunun için de zaten engelli öğrencilerin de katılımı için ayrıca oyunlar düzenlenmiştir. Bir de şunu önemsiyor, tüm öğrencilerin katılımı önemsenmiş derken <clears throat> Mesela ben hatırlıyorum kendi öğrenciliğimden. Beden eğitim dersinde kilolu öğrenciler veya ufak tefek problemi olan öğrenciler rapor alırdı. Şimdi bunu istemiyoruz. Neden istemiyoruz? Tabii çok ciddi bir engeli varsa olabilir, o başka bir şey. Ama aslında beden eğitimi ve oyun dersine en çok ihtiyacı olan öğrenciler de kilolu öğrencilerdir. Bu anlamda ana espri yetenekli sporcu yetiştirmek değil. Herkesi, vücudu spora uygun olsun olmasın herkesi bu bedensel faaliyetin içine katmaktır amaçlıyor. Bence çok da doğru bir vurgu yapmış. Devam edelim. Şimdi gelelim. İşte bu öğrenme alanlarını ve ifadeleri gördükten sonra FEK kartlarını bölümlemek daha uygun arkadaşlar. Onun için orayı atlamıştım. Şimdi buradan sonra FEK kartları, yani fiziksel etkinlik kartları 2018'de de mor kartlar ve sarı kartlar diye ikiye ayrılıyor. Peki ne farkı var diye bakalım. Mor kartlarda öğretmen kartları var. Kendi içinde farklı farklı. File ve raket oyunları var. Hücum oyunları var. Vurma ve yakalama oyunları var. Etkin katılım kartları var. Spor anlayışı kartları var. Spor engel tanımaz kartları, yani engelli öğrencilerin katıldığı oyunları tanıtan kartlar var. Sarı kartlarda yine öğretmen kartları, öğretmenlere açıklamalar yapan kartlar var. Temel hareket beceri kartları var. Temel hareket kavramları kartları var. Birleştirilmiş hareket kartları var. Sağlık anlayışı kartları var. Spor engel tanımaz kartı var. Fiziksel etkinlik ve beslenme piramidi kartları var. Şimdi şunu anlamamız lazım. Mor kartlar oyuna yöneliktir. Sarı kartlar ise hareket becerilerine yöneliktir. Bunu şöyle anlayabiliriz. Mesela bir futbol veya basketbol antrenmanı yaptığımızı varsayalım. Antrenmanın bir bölümü kültür fizik hareketleriyle ilgilidir. O kültür fizik hareketlerinin alışma, esneme, vücudun hazır bulunuşluğu sağlama hareketleri sarı kartlarla ilgilidir. Kültür fizik hareketleri. Daha sonrasında futbol ya da basketbol antrenmanlarında bu hareketler yapıldıktan sonra oyunlar da oynanır. Mesela işte 3'e 3 oyun oynanır, maç yapılır falan. İşte o oyunlar da mor kartlarla ilgilidir. Devam edelim. Program kazanımında FEK kartlarına göndermeler vardır demişim. Bunu dikkatimi çekti. Güzel de bir gönderme bu. Şöyle mesela dikkatimi çekti diyor. 1-1 diyor. Hareket yetkinliği öğrenme alanı diyor. 1-1-1 hareket biçimleri. Sonrasında kazanımı söylüyor. Beden eğitimi ve oyun 1-1-1-1. Yer değiştirme hareketlerini yapar diyor. Sonra gönderme yapıyor. Diyor ki yer değiştirme hareketleri FEK kartlarından sarı 1, 2, 3, 4, 6, bakın 5'i atlamış. 6, 7 ve 8. kartlar etkinliklerde kullanılabilir diyor. Bu da bize kazanımlarla hangi kartları ilişkilendireceğimizi gösteriyor. Devam. <clears throat> Şimdi burada 2018 programında hayat becerileri, oyun ve fiziki etkinlikler, hareket yetkinliği, sağlıklı hayatın nasıl ilişkilendirileceğine ilgili programdan şematik bir görsel vardı. Onu aldık, buraya koyduk. Devam. Burada birinci sınıf kazanımlarıyla ilgili bir örnek etkinlik verilmiş. Mesela bu tarafta diyor ki, biraz önce de bu kazanımı almıştım. Yer değiştirme hareketlerini yapar diyor. Etkinlikler olarak hangi kartlardan faydalanacağı söylüyor. Altında da açıklama var. Yer değiştirme hareketlerinin pekiştirilmesinde kartlar dışında aşağıdaki oyunlar da yardımcı olabilir diyor. Yağ satarım, bal satarım, köşe kapmaca falan diyor. Sonra bu tarafta açıklamalar kısmında yer değiştirme hareketleri özellikle atlama, sıçrama, kas iskelet sistemine önemli oranda ek yük getirdiği için etkinlikler sırasında ve sonrasında kas ağrısı ve aşırı yorgunluk gösteren öğrenciler yakından gözlenmelidir diyor. Yer değiştirme etkinliklerini uygularken öğrencilerin vücut ve alan farkındalığı geliştirmeleri için farklı yöntemlere, yönlere, sağa, sola, öne, geriye, hızlı, yavaş uygulamaları çeşitlendirilmelidir diyor. Devam edelim. Programda öğrenme alanlarının nasıl düzenlendiğini biraz önce anlattığımız şeyi gösteren bir görseldir. Bunu da göstermek istedim. Devam. Bu daha önce de diğer derslerde bahsettiğim bir kazanımın kodunun hangi sınıf düzeyi alt öğrenme alanı ile ilgili olabileceğini sorulabilir demiştim. Bunu da göstermek istedim. Daha önce başka branşlarda sordular çünkü. Ana çatı öğrenme alanlarını gördük. Mor kartlarda diyor ki 11 tane hücum oyunu vardır. Artı bir ek kart olarak spor engel tanımaz kartı vardır diyor. Oyunlar hazine sandığı, labirentten çıkma, pas ver, paslı ebeleme gibi oyunlar. Görsel olarak kartta oyun anlatılıyor. Öğretmenlere de açıklamalar veriliyor. Kartlarda bir de oyunu zorlaştırma ve kolaylaştırma seçenekleri var. Mesela bunu ÖSYM son sınavda soru olarak sordu. Bir raket oyununu zorlaştırmak için neler yapılabilir? Mesela masa tenisi oynanıyorsa masanın boyutunu büyütmek oyunu zorlaştırır mı, kolaylaştırır mı? Efendim kullandığımız topu büyütmek, küçültmek zorlaştırır mı, kolaylaştırır mı gibi sormuştu. Tabii bu ezbere bu kartlarda ne yazıldığını bilmeye gerek yok. Ama bir bakış açısı elde etmek için üstten birkaç tanesi okumakta fayda var. Ayrı olarak 9 tane vurma yakalama oyunu vardır diyor. Artı bir ek kart olarak spor engel tanımaz kartı var. Ayrı olarak 8 tane file ve raket oyunu var. Artı bir spor engel tanımaz kartı var. Ayrıca etkin katılım başlığı altında geleneksel çocuk oyunları 3 tane, açık alan oyunları 4 tane, dans ediyorum 3 tane, kültürümü tanıyorum, Kafkas, Zeybek, Atabarı gibi 3 tane kart var. Biz bir takımız Başlığı altında 3 tane kart var ve 2 tane ek kartlar var. Tabi bunlar sadece birinci sınıf için değil, 4 senenin tümü için oynanabilecek oyunları gösteriyor. Ha ama her sınıf seviye için her kart uygun mudur? Zaten onu da kazanımda bu kazanım ve bu sınıf seviyesi için bu oyunlar ve bu kartlar uygundur diye belirtiyor. Devam. FEK kartları, sarı kartlar grubu hareket yetkinliği alt öğrenme alanı için geliştirilmiştir. Bunu şöyle anlatmıştık biraz önce anlatırken. Bir tanesi kültür fizik hareketleri için, bir tanesi de oyun için geliştirilmiştir demiştik. İşte onu anlatıyoruz. Hareket yetkinliği, temel hareket becerileri, temel hareket kavramları, oyun stratejileri ve taktiklerinden oluşmaktadır. Sarı kartlar yer değiştirme, yürüme, koşma, atlama, kayma, dengeleme hareketleri, dönme, salınım, duruş, oturuş, nesne kontrolü gereken hareketler, atlama, tutma, yakalama, vurma gibi birleştirilmiş hareketlere, bayrak yarışı, hedef oyunları gibi hazırlanmıştır diyor. Alt başlıklar yapmış böyle. Kartlarda görseller, açıklamalar vardır. 2018 programında dersin adı değiştirmiş. Bunu söylemiştik. 2012'de Oyun Oynuyorum derleme kitapçığının adı da Beden Eğitimi ve Oyun Dersi Kılavuzu olarak değiştirilmiştir. Ayrıca Oyun Oynuyorum derleme kitapçığı halen EBA'da vardır ve kullanılabilir. Bunda ulusal ve başka ülkelerden oyunlar vardır. 2012 Oyun ve Fiziksel Etkinlikler dersi 1. 2. 3. sınıflarda haftada 5'er saat, 4. sınıflarda haftada 2 saat olarak uygulanmıştır. 2018 programı saatleri de aynı bu şekilde devam etmektedir. Burada kartlardan örnekler gösterdik. Devam edelim. Şimdi burada bir önceki programdaki öğrenme alanları bölümlemesi. Orada 3 öğrenme alanı vardı. Onun için bunu atlayıp ilk önce 2018'i gösterdim arkadaşlar. Eski programda 1 hareket yetkinliği, 2 kişisel ve sosyal düşünme becerileri, 3 aktif ve sağlıklı yaşam diye 3 öğrenme alanı varmış. Şimdi 2018'de 2 öğrenme alanı var. Devam edelim. Devam. Şimdi öğrenme alanları 3'müş, 2'ye düşmüş ama şu temel hareket becerileriyle ilgili alt bölüm kesinlikle değişmemiştir. Aynıdır. Burası da zaten soru olarak çıkıyor. Şimdi temel hareket becerileri geri alalım. Temel hareket becerileri 15. slaytımızdayız. Temel hareket becerileri yer değiştirme hareketleri, dengeleme hareketleri, nesne kontrolü gerektiren hareketler diye 3 bölüme ayrılıyor. Burada yürüme, koşma, atlama, sıçramanın eforla ilgili yer değiştirme hareketleri, adım al, sek, galop, kayma, yuvarlanma, tırmanmanın alan farkındalığıyla ilgili yer değiştirme hareketleri olduğunu bilmemiz lazım. Şimdi galopu görmeniz lazım. Bilmeyenler için söylüyorum. EBA'nın sitesinde şöyle 15 saniyelik bir video var. Oradan görmenizi isterim.
Hafif böyle sıçramalı adım alarak öne yana kayma olarak tanımlanıyor. Sıçramalı olursa galop deniyor. Sıçramasız olursa kayma adı veriliyor. Dengeleme hareketleri de eğilme, esneme, dönme, salınım, ağırlığın aktarımı, atlama, konma, vücut parçaları ile yapılan dengeleme hareketleri, başlama, durma, duruş, oturuş, itme, çekme, denge, statik denge ve dinamik dengede nesne veya bireyle yapılan hareketler olarak tanımlanıyor. Üçüncü alt başlığımız nesne kontrolü gerektiren hareketler. Bunların bir kısmı alan farkındalığı ile ilgili, bir kısmı eş ve grupla yapılan hareketlerle ilgili. Alan farkındalığı ile ilgili olanlar topla alışma çalışmaları, atma, tutma, yakalama, ayakla vurma, yuvarlama. Eş ve grupla yapılanların türleri ise durdurma, kontrol, top sürme, raketle vurma, uzun saplı araçla vurma. Devam edelim. Şimdi şu görsel 16. slayttan bahsediyoruz. Bir 15'i bir 16'yı ardışık olarak gösterelim. 15 yapalım. Bir geri. Buradaki bizim kavram haritası şeklinde bölümlememiz aslında bir sonraki temel hareket kavramları ile ilgili programdaki şu yuvarlak görselin daha kolay anlaşılması için yapılan bir ilişkilendirmedir. Bu açıdan tabii bu yuvarlak çok güzel bir çark şeklinde yapmışlar. Ama insanın kafası karışıyor buradan anlamak şeklinde. Onu ben kavram haritası şeklinde dönüştürmeye çalıştım. Devam. Devam. Şimdi temel hareket becerileriyle ilgili kavramlar. Bunlar da kendi içinde vücut farkındalığı, alan farkındalığı, efor, hareket ilişkileri diye ayrılıyor. Vücut farkındalığı A. Vücut bölümlerini tanıma. B. Vücut bölümlerinin ve tamamının yapacağı hareketleri açıklama. C. Vücut ağırlığının transferi. Bütün bunlar vücut ne yapılabilirle ilgili kavramları, yönergeleri. Mesela öğretmenin sağa dön, sola dön, kolunu aç, koluna destek al gibi komutlarını anlaması için kavram öğretimiyle alakalıdır. Alan farkındalığı ile ilgili kavramlar. A. Alan demişiz. Kişisel alan, genel alan. B. Yönler, aşağı yukarı, öne geriye, sağ sol, saat yönü, saat yönünün tersi. Yani burada şunu anlatıyor. Bir öğretmen öğrencisine saat yönünde dön dediğinde, tabi saat yönünde dön yönergesi de yetersiz olacak. Saat yönünde mesela 4. sınıf öğrencisi olduğunu varsayalım. Saat yönünde çeyrek saat kadar dön dediğini düşünelim. Şöyle 90 derecelik bir açıyla dönmesi gerektiğini saat yönünde anlaması, saat yönünün tersi kavramını anlaması, hareketi becermesi değil, yönergeleri anlaması ve uygulamasıyla alakalıdır.
Bir önceki kavram haritası davranışları psikomotor olarak yapabilmeyle alakalıydı. Burası ise öğretmenin yönergelerini veya bir oyunda yazılanı okuduğu zaman yönergeyi anlamasıyla, bilişsel olarak anlamasıyla alakalıdır. Alan farkındalığının bir kavramsal basamağı da seviye ile alakalıdır. Düşük, orta, yüksek, derin seviye. D yolla alakalı düz, eğimli, dairesel, zikzak yolu anlaması. E uzamsal farkındalıkla ilgili. Bu da geniş, dar, yakın, uzak. F ebatla ilgili büyük küçüğü anlaması diyor. Burası da vücut nerede hareket ederi çocuğun anlaması, algılamasıyla ilgili diyor. Üçüncü alt başlığımız efor. Efor dediğimiz şey <clears throat> genel anlamda alt başlıkları vardır fakat enerji tüketimi anlamına gelir. Şimdi neden güç demiyoruz? Şimdi enerji tüketimi geniş bir başlıktır. Onun bir ayağı zamana yayılmasıdır, bir ayağı ne kadar güç kullandığımızdır falan. Şimdi genel enerji tüketiminin bir ayağı zamana nasıl yayıldığıdır. Buna A zaman demişiz. Kısa, orta, uzuna yayılması. Mesela 100 metre koşusunda ya da 50 metre koşusu, çocuklar için 100 metre bile uzun. Hadi ilkokul çocuğu için 25 metre koşusu diyelim. Yetişkin insan için de, sporcu için de mesela 100 metre koşusu kısa zaman eforudur. Ama maraton uzun zaman eforudur. Tempo dediğimizde de bacaklarımızın koşarken hangi ritimde, ritim demeyelim ona, frekans diyelim. Hangi frekansta işlerlik kazandığıdır. Bu da alt başlık olarak hızlı ve yavaş diye ayarlanmış. Güç, bir güçlü, iki zayıf güçsüz diye. 4 akıcılık, serbest ve zorunlu. Şimdi akıcılık dediğimiz şeyin serbest ve zorunlu olmasını şöyle anlayabiliriz. Mesela artistik patinajda, buz pateninde zorunlu hareketler, serbest hareketler vardır. Aynı şekilde mesela kültür fizik çalışmaları yaparken kendi kendinize yürüyün ve rahatlayın diyebilir öğretmen. Orada yürüyüş, bir zorlu hareket yaptıktan sonra kasların rahatlaması akıcı bir yürüyüş ama bir yönerge doğrultusunda değildir. Ha yine zorlu bir hareket yaptıktan sonra esneme çalışmaları yapın, dik durun ve belinizi sola sağa esnetin gibi yönergelerle de olabilir. Genel anlamda efor vücudun nasıl hareket ettiğiyle alakalıdır. Son alt başlığımız hareket ilişkileridir. Bu hareket ilişkileri vücut parçaları ile nesne veya eş veya grupla neler yapılabileceğiyle ilgilidir. Hareket ilişkilerini A, B, C diye üçe bölmüş program. Bir tanesi vücut parçaları ile ilişkisi. Dairesel, dar geniş, salınarak, simetrik ve asimetrik şeklinde. Bir alt başlığı nesne veya bireyle ilgili. Bir üzerinden atlama, iki içinde dışında, özür dilerim yanlış okudum. Bir üzerinde altında, iki içinde dışında, üç yakın uzak, dört ön arka, beş birlikte aracılığı ile, 6 birlikte ayrı, 7 çevresinde yanında, 8 etrafında boyunca, C grubu yapmışız. Program yapmış aslında. Biz sadece bu harita şekline getirdik. Eş ile yönetme, takip etme, ayna eşleştirme, beraber karşı, gruplar arası, eşli, gruplu, bireysel, grup içinde bireysel. Şimdi bütün bunlar öğretmenin yönergesini anlamakla alakalıdır. Yani kavramları anlamakla alakalıdır. Devam edelim. Bunlarla da ilgili sorular hazırladık arkadaşlar. Ha şunu söyleyelim. Fiziksel etkinlik dersi, eski ismi hep aklıma geliyor. Yeni ismiyle beden eğitimi ve oyun dersinde şu ana kadar çıkan sorularda benim kurulun en beğendiğim soruları burayla alakalı ezber sormamışlar. Tamamen bir etkinlik verip buradaki etkinliğin hangi becerilerle ilgili olduğunu sormuşlar. Çok güzel sorular. Biz de biraz buna yönelik, biraz da ezber sorarlar mı diye biraz da ezbere yönelik hazırladık. 1. 2018 Milli Eğitim Bakanlığı Beden Eğitimi ve Oyun Dersi için FEK fiziki etkinlikler kartları hazırlanmıştır. Bunlar mor ve sarı olmak üzere iki tipte hazırlanmıştır. Mor kartların içeriğiyle ilgili aşağıdaki ifadelerin hangisi yanlıştır? A. Öğretmene yönelik açıklama kartları vardır. Doğru, bu ikisinde de vardı. B. File ve raket oyunları var diyor. Var. Hücum oyunları kartları vardır. Doğru. Etkin katılım kartları vardır. Doğru. E. Temel hareket becerisi kartları vardır. Bu yanlıştır. Bu mor kartlarla değil sarı kartlarla ilişkilidir. 2. Beden eğitim oyun dersi için hazırlanan FEK kartları ile ilgili aşağıdakiler hangisi doğrudur diyor. A. Futbol eğitimine ve öğretimine yer verilmiştir. Tabii bu soru zor bir soru. Futbol eğitimi yasak bir şey değildir, yapılabilir falan. Fakat FEK kartlarında futbol eğitimi yok. Bu doğru değil. Tabii kulüp çalışmalarında yapılır. Öğretmen meraklı öğrencilere ders içinde de yaptırabilir ama FEK kartlarında yoktur. Yapılması da yasak bir şey değildir. B. Hem sarı hem mor, özür dilerim bir şey takıldı kafama. Neden yapılması yasak değildir dedim. Bu benim bir yorumum değil. Çünkü programı okuduğunuzda esneklik ve okula görelilik diyor. Okulda çocukların böyle bir ihtiyacının veya meraklarının olması esneklik çerçevesinde yapılabileceğini gösteriyor. A. Futbol eğitiminde ve öğretiminde yer verilmiştir. Yer verilemez demiyorum. FEK kartlarında yer almaz diyorum. C. Her kazanım herhangi bir kartla eşlenebilir şekilde planlanmıştır. Yanlış. Hangi kazanımın hangi kartla eşleşebileceği programda yazıyor. D. Kartlar bilgi düzeyi bilişsel becerilere odaklanmıştır. Hayır. E. Hangi sınıf düzeyinde hangi kartın kullanılacağı öğrenci seçimine bırakılmıştır. Hayır, öğrenci seçimine değil. Öğretmen seçimine de Üst sınırlama olarak hangisini kullanabileceği, mesela bunlardan bunları kullanabilirsin diye program söylüyor. Sonra 5-6 tanesi içinde hangisinin seçileceği de öğretmen seçimine kalmıştır. Yani öğrenci seçimi doğru değildir burada. Şimdi B'ye gelelim. B'de hem sarı hem mor kartlarda spor engel tanımaz kartları ile engel çocuklarına katılabileceği etkinlikler planlanmıştır diyor. Bu kesinlikle doğrudur. Hem mor hem sarı kartlarda vardır. Geçtik. Beden eğitimi ve oyun dersinde geleneksel çocuk oyunlarını tanıtmak ve oynatmak isteyen bir sınıf öğretmenin aşağıdaki hangisi kullanması gerekir? Bu da bir ezber sorusu. Kartları tanımak lazım. Bu bahsedilen şey mor kartların içinde etkin katılım kartlarının içindedir. Devam. 2018 yılı beden eğitimi ve oyun dersi öğrenme alanları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. A. Hareket yetkinliği ve aktif sağlıklı hayat olmak üzere iki temel öğrenme alanı düzenlenmiştir. Bu doğru. 2018'de iki öğrenme alanı vardır. Eski programda 3 öğrenme alanı vardır. B. Öğrenme alanları ve alt öğrenme alanları kendi sınırları içinde ayrı ders saatleri içinde işlenmelidir diyor. Bu yanlıştır. Kaynaşık ve sarmal olacağını daha önce söylemiştik. Evet arkadaşlar, bu dersimizde de beden eğitimi ve oyun dersini, öğretimini işlemiş olduk. Bir sonraki dersimizde, sanırım bir sonraki dersimiz hayat bilgisi. Hayat bilgisinde görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.